Evet, tekrardan merhabalar. Hepinize günaydın. Benim için sabah. Sabah derken saat 11'e çeyrek. Açık konuşalım. Biraz sohbet ettik yani arkadaşlar. Ne oldu? Biz insan değil miyiz? Bunları Serkan'a söylüyorum. Biz konuşamaz mıyız? Bizim konuşacak hakkımız yok mu? Sen şey yapıyorsun diye, burada oturup sohbet ediyorsun diye bizim yok mu yani bu hakkımız deyip Serkan da 3-5 laf sahip dersimize. Vay, devam edelim. Hareket problemindeyiz. İki videomuz daha var hareket probleminden. Başlayalım. Devam edelim yani. Karşılaşma yakalama anlatmıştık hatırlarsanız. Onunla devam ediyoruz. Aralarında en son şunu çözmüştük değil mi? Çözüm burada yok da. 30 dakika çıkmıştı hatta, tamam. Aralarında 60 kilometre mesafe bulunan A ve B araçları sabit hızlarla birbirine doğru harekete başladıktan 20 dakika sonra karşılaşıyorlar demiş. Tamam. Şimdi bir kere buradaki ilk yeni konuşuyorum, tam açılamadım. Yolumuz kilometre, burası dakika olmaz. Hemen onu saate çevirmek zorundayız. Ona bir dikkat edelim. Tamam. Bu bize hızları toplamını verir. Formül nedir? X eşittir V1 artı V2 çarpı T değil miydi? X belli 60 kilometre. T de belli 20 dakika. Hızları toplamı yok. A aracı karşılaştıkları noktada dururken B aracı aynı hızda yoluna devam ediyor ve araçlar karşılaştıktan 45 dakika sonra yine mesafe 60 oluyor. Yani B aracı 45 dakika gidiyor. Bunlar aynı yerde A, B araçlar ama A duruyor. B devam ediyor. Yine mesafe 60. Oradan B'nin hızını bulacağız. Tamam. A aracının başlangıcı ne kadar diye soru sormuş. Şimdi bakın yolu bir göstereyim ben size olayı iyi anlayın diye çizdim. Şimdi soldaki A aracı olsun. Genelde A, B'de gideriz yani. Buradaki A aracı olsun. Bu hızı VA yazalım. V1, V2 gibi. Bu da VB ile buraya gelsin. Şimdi bunların mesafesi şu anda kaç kilometre? 60 kilometre. Ve bunlar kaç dakika sonra karşılaşacaklar? 20 dakika. Bu 20 dakika olmaz. Bunu ne yapacağız? Saate çevirmemiz lazım. Şimdi formülü bir kullanalım isterseniz. Yol eşittir. Yani 60 eşittir. Evet. VA artı VB çarpı 20 dakika. 20 bölü kaç yapıyor? 60. Tamam. 20'ye böldüm 1, 20'ye böldüm 3 geldi. 3'ü karşıya gönderdiğimi düşünelim. Kaç olur? VA ile VB'nin toplamı 180 olur. Doğru mu? Bu birinci form. Bu dursun şimdi. Tamam. İki bilinmeyen var, çözemeyiz. Sonra diyor ki bak şuradan sonra dikkatli okuyalım. A aracı karşılaştığı noktada durmuş. Artık bizim A ile bir işimiz yok. Yani VA duruyor. Artık o gitti ama aynı yerdeler. B aracı ne yapmış? Aynı hızla VB ile yoluna devam etmiş. Ve araçlar karşılaştıktan 45 dakika sonra aralarındaki mesafe yine 60 olmuş. Yani bu yine 60'a giden B aracı sadece. A aracı gitmiyor. Bak yine 60'a giden B aracı olmuş oluyor. Onu da şurada yapalım isterseniz. Yol eşittir yani 60 eşittir. Sadece VB ama yine 45 dakika. 45 bölü kaç oluyor? 60 yazıp olayı böyle çözmemiz lazım. Ona dikkat edelim. Yani yolumuz kilometre verilmişken zamanımız dakika olmaz. 15'e bölsem 3, 15'e bölsem 4 gelir. 3'e bölersem 60'ı da 20 gelir. 4 ile çarptığımızı düşünelim. O zaman VB kaç olmuş olur? VB 80 gelmiş olur. 80 kilometre.
B'yi bulan Müslüman A'yı da bulur. B'yi mi sormuş? Yok. A aracının başlangıç hızını sormuştu. O zaman yerine yazalım. VB'miz kaç oldu? 80. Toplamı 180 diye hani. O zaman VA da ne olmuş olur? Hız olarak 100 kilometre olmuş olur. Yani bence çok öğretici bir soru. Çok egzantrik bir durum yok ortada. Çok karmaşık bir halde almamış soru yani. Bence gayet rahat. Sadece dakikayı dönüştürmeniz lazım. Başka bir yorum katmadık. Devam. En çok ÖSYM'nin sevdiği sorulardan bir tanesi bu. Zamanlı soruları çok seviyorlar. Yani zaman derken zaten hepsi zamanlı da saat vererek. Şu saatte yola çıkıyor, bu saatte karşılaşıyor, bu saatte yemek yiyor, bu saatte mola veriyor gibi soruları çok bayılıyorlar gerçekten. Yani aradaki zaman farkını sizin bulmanız istiyor. Mesela 14'te çıkmış, 15 olmuş, 1 saat demiyor da 14-15 diyor, 1 saat. Onun mantığı yok yani, saat 14'ün bir özelliği yok. Doğrusal bir yol üzerinde A kentinden B'ye doğru, onu çizelim, ben şu an duramam. Doğrusal yolsa doğrusal, evet çizemedik. Konuşursak çok mu konuşuyoruz acaba bazen? Serkan? Çok mu konuşuyoruz? Peki evet demiyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum. Evet. Diyor. Evet. <laughs> Devam ediyoruz. Ne yapayım? Konuşarak para kazanıyorum. Konuşmayayım mı? Aa, susayım burada o zaman. Hadi sustum hadi. Oluyor mu? Olmaz ya. Demiş ki A'dan B'ye, diğeri B'den A'ya sabit hızla 14'te aynı anda harekete başlayan iki araç 15'te 1 saat sonra karşılaşacaklar. 60 dakika sürüyor yani. Tamam. A kentinden hareket eden araç saat 15.45'te B kentine ulaştığına göre. Şimdi A'dan yola çıkan 45 dakikada buraya ulaşıyor. Tamam, onu da anladık. B kentinden hareket eden araç saat kaçta A kentine ulaşır gibi bir soru sormuş. Şimdi bizim bu yolumuz nasıl bir yol? Onu bir çözelim isterseniz. Şimdi bunlar bir saat sonra karşılaştılar. Doğru mu? Bak şimdi olayı şöyle yorumlayalım. Şimdi bu A yine bu VA olsun isterseniz. Bu da VB olsun. Bu da bu tarafa doğru gelecek. Burada bir yerde karşılaşmış olsunlar. Olur mu? Orada bir yerde karşılaşsınlar. Burası bizim için bakın 1 saat 60 dakika. Şimdi niye dakikayı kilometre falan dememiş ya hıza. Niye dakikaya dönüştüm? Çünkü orada da 45 dakika var. O ikisini de saate dönüştürmek problem olabilir. 1 saat 60 dakika gibi yorumlayalım. Dönüştürmeye gerek kilometre yok. Hızda kilometremiz yok. Tamam? O yüzden dakika da kullanabilirsin. Dakika da Antepli bu arada. Dakika da kullanabilirsin. Saat de kullanabilirsin. Ben dakika kullanacağım. Burası 60 çarpı VA. Bu adam da buraya geldi. Saat şu an 15, 60 çarpı VB. Doğru mu? Ve şu anda saatimiz şurada. Kaç 00? Saatimiz şu anda 15.00. Doğru mu? Tamam. Diyor ki A kentinden hareket eden araç A'dan nerede? Şu. Şu araç 15.45'te B'ye ulaşıyor. Bak bu buradan devam ediyor. Saat 15 zaten şu. 45 dakikada. Bakın bu adam devam ediyor. 45 dakika yani 45 çarpı VA. Doğru mu? İşte burada yapacağın hamle şu. 60 VB de bu yola eşit. 45 VA da bu yola eşit. Burada amacımız VA ile VB arasında yani araçların hızları arasında ilişki kurmak. Adamın da amacı bu zaten. Hızları arasında ilişki kurmanızı sağlamaya çalışıyor. Tamam. 60 çarpı VB 45 VA'ya eşit. Onu bir yazalım. 60 çarpı VB şöyle 45 çarpı neye eşit? VA'ya. 15'e böldüğümüzü varsayalım. Ne oldu? 4 çarpı VB Eşittir 3 çarpı ne olur? VA. Doğru mu? Burada yapacağınız hamle şu. VB 3'ün katı 3K diyebilirsiniz. Veya 3V diyebilirsiniz. A da 4'ün katı 4K. Yani A'nın hızıyla B'nin hızı arasında ilişki kurduk. Demek ki A'nın hızı 4K, B'nin hızı 3K'ymış. Tamam, ne sormuş? B kentinden yola çıkan araç saat kaçta A'ya ulaşır? Şimdi bakın. <clears throat> Biz VA'yı ne bulduk? 4K. Şimdi ben VA yerine 4K yazarsam bizim şu yolumuz ne olur? 240K olur. Doğru mu? Peki B'den yola çıkan aracın hızı neydi? O da kaç K'ydı? 3K. Şimdi saat şu an 15. Unutmayın. B'den yola çıkan araç da 240K'yı acaba ne kadar zamanda gelir? Şimdi formül ne? Yol eşittir hız çarpı zaman. Bak karıştırmayın. Bak, acele çözüp geçmiyorum yani. Yolumuz 240K. Aracın B'den yola çıkan aracın hızı, araç burada şu anda. Hızı kaç? 3K çarpı T. T ne oldu? 80. Demek ki araç saat 15'ten itibaren, bak cümleye dikkat. Saat 15'ten itibaren 80 dakika sonra A'ya varacak. Bak saat 15'ten itibaren 80 dakika sonra A'ya varacak. Yani yapacağın şey şu. Saat 15.00'a ne yapacaksın? 80 dakika ilave edeceksin. 80 dakika nasıl bir zaman dilimi? 1 saat, 1 saat 20 dakika. O da saat ne yapar o zaman? 16.20 gelmiş olur. ÖSYM'nin gerçekten çok sevdiği bir soru tarzı. Karışık gelmiş olabilir. Bir daha dinleyin. Karışık <laughs> gelmişse yani geri alabiliyorsunuz. Öyle özelliklerimiz var. Bir daha dinleyin. Hızlandırmayın mesela. Yavaş dinleyin. Güzel bir soru. Kendiniz mutlaka çözeceksiniz dersten sonra. Unutmayın. Çok sever ÖSYM. Yıldız koyun yani. Evet, devam ediyoruz. Saatteki ortalama hızı 40 km olan bir kamyonun hareketinden 3 saat sonra aynı noktadan aynı yönde. Bak aynı nokta aynı yön. O zaman yakalama var. Saatteki ortalama hızı 70 olan. Şimdi zıt yön değil yani. Bir otomobil harekete başlıyor. Kamyon hareketinden ettikten kaç saat sonra otomobil kamyona yetişir. Şimdi bak. Buradan kamyon yola çıksın. Şöyle. Bu da buradan gelsin. Şöyle. Bu da buradan olsun. Tamam. Hızı 40 olan kamyon 3 saat gitmiş. Bak şimdi hız 40 sa eğer sen 3 saat boyunca yola çıkmış gitmişsen senin gittiğin yol 120 kilometre olur. Gittiğin yol yol değil gibi oluyor. O zaman kamyon şu an burada olsun ve toplam buradan buraya gitmiş olsun. 120 kilometre yol gitmiş oldu. Ve kamyon hızı hala kaç kilometre? Hızı 40 kilometre. 3 saat sonra ne oluyor? Aynı yönde saatteki ortalama hızı 70 kilometre olan başka bir otomobil harekete başlıyor. Değil mi? Peşinden geliyor. Buradan saatteki hızı 70 kilometre olan otomobil harekete başlıyor. Ya bu normal yakalama sorusuna dönüyor ama ilk başta ufak bir yorum var. Formülümüz neydi yakalama sorularında? Onu yapalım. X eşittir. Evet, bir de yazalım, hatırlatalım. V1 eksi V2 hızları çıkaracağız çarpı T. Ve X yolumuz kaç belli? 120. V1'imiz kaç? 70.
V2'miz kaç? 40 çarpı T oluyor. Yani 120 eşittir. Evet 30 çarpı T oluyor. 30'a bölersem 4 eşittir T olmuş oluyor. Doğru mudur? T'miz, kamyonumuz, şeyimiz, otomobil kamyona 4 saat sonra yetişmiş oluyor. Tamam mıdır? Evet. Temel bir soru çeşidi. Şimdi güzel bir şey öğreneceksiniz. Tamam, çok güzel. Gerçi bu orası mı? Orası da olabilir. Bakacağız. Tam da o olmayabilir mi acaba? Ona benziyor. Tamam. Ortalama hızları sırasıyla 80 km ve 60 km olan iki araç A ve B noktalarından aynı anda birbirlerine doğru hareket ederlerse 2 saat sonra C noktasında karşılaşıyorlar. Cümleyi tekrarlıyorum. Ortalama hızları sırasıyla 80 ile 60 olan iki araç A ve B'den aynı anda birbirlerine doğru hareket ederlerse C'de. Bak şimdi bunlar burada 2 saat sonra karşılaşacaklar. Aslında hızları da belli olduğu için bence çok bizi yormaz bu. Hız 80, 2 ile çarptım burası 160. Hız 60, 2 ile çarptım burası 120. Doğru mudur? Yolları hemen bulabilirim ki. Yani hız belli, zaman da belli. Ne uğraşacağım? Doğru mu? 2 saat sonra karşılaştılar. O zaman şu AC arası 120 kilometre, BC arası 160 kilometre pardon AC, BC arası da 120 kilometre oldu mu? Oldu. Devam ediyor soru. Eğer aynı anda aynı yöne doğru hareket etselerdi, bak şimdi bu yön, şurası yok. Bu yön değişti. Bu tarafa gitseydi. Tamam. Hızlı etselerdi hızlı olanı diğerine D noktasında yetişecekti. Tamam. BD arası ne kadar? Şimdi iki yolunuz var. Bir. Şimdi artık araçlardaki mesafe eşit. Mesafe belli. Şurası. 280. Yani şunu yapabilirsin. X eşittir. Bunların kaç saat sonra D noktasına varacağını bulabilirsin. Birinci yol bu. V1 eksi V2 çarpı T. Yolumuz kaç? 280. Eşittir. V1'imiz kaç? 80. V2'miz kaç? 60. Çarpı T diyorum. Sol taraf kaç oldu? 280. Eşittir. Sağ taraf 20 çarpı T oldu. T de buradan kaç oldu? 14. Araçlar demek ki 14 saat sonra, yanlış yaptım. 20, 14 doğru yaptım. Yok doğru mu? Evet. Aynı anda aynı yöne doğru hareket etselerdi hızlı olanı diğerine D noktasında yetişecekti. Tam 14 çıktı. Nereye sor? BD'yi sormuş. 14 çarpı 60. Ha tamam doğruymuş. Ben 14 60 yanlış yapıyorum. Tamam. Doğru. 14 saat. O zaman şöyle yapacağız devamında. BD'yi sormamış. O zaman buradaki 60 ile giden araç 14 saat boyunca gidecek ve D noktasında varmış olacak. Ve bu süreç kaç saat sürecekti? 14 saat. Tekrarlıyorum. O zaman B'den D'ye yola çıkan araç 60 ile gidecek. Doğru mudur? 14 saat sonra D noktasına varacak. O zaman 14 çarpı 60 yaparsanız da BD'yi bulursunuz. 840 yapıyor. Ben kafamdan yanlış çarptım az önce. Cevap Deniz. Birinci yol bu. Hocam başka yola nasıl yaparız? Şimdi nokta verirse, hani bu noktada bir şey oluyor, bu noktada buluşuyorlar gibi sorularda zamandan da gidebilirsiniz. Zaman da yol bölü hızla eşit. Ne demek istiyorum? Şu mesafeyi x dediniz. Mesela. Şimdi diyelim ki, şuraya bir çizeyim mi?
Şöyle. Şuraya çözeyim. Diyelim ki mesela şimdi 80 ile giden araç D noktasına mı gidecek? Peki 80 ile giden aracın aldığı toplam yol ne kadar? 160, 120, 280. X de burada var. 280. Evet, artı X gidiyor. Hızı da kaç? 80. Bu bize zamanı verir. Eşittir diyorsunuz. 60 ile giden adamın aldığı yol ne kadar? O da X gidiyor. O da X bölü kaç oluyor? 60. Bunlar birbirine ne olacak? Eşit. X'i buradan da bulabilirsiniz. Nokta verirse zaman eşittir. Bak cümleme dikkat. Onu da anlatmıştım diğer derste. Nokta verirse zaman eşit. Araçtan oraya varış zamanları eşit. Zaman da nasıl bulunuyor? Yolu hıza bölerek bulunuyor. Bu da bir yöntemdir. Şu yaptığımızda bir yöntem. İkisi de aynı şey. Evet bak bu da mesela yavaş yavaş geri dönüyor falan filan. Bu tarz soruları öğrenci çok soruyor bana ya. 13, 14. Şu tarz mesela 13 gibi soruları çok öğrenci sorduğu soru çeşitlerinden bir tanesi. Gidiyor geri dönme soruları var. Şekildeki yönlerde ve hızla hareket eden araçlar 4 saat yol aldıktan sonra yavaş olan araç geri dönüyor. 4 saat sonra geri dönüyor. Ve aynı hızla yolculuktan devam ediyor. Buna göre yavaş olan araç yön değiştikten kaç saat sonra hızlı olan araç yavaş olacağı yetişir gibi bir soru sormuş. Okuyamadım tam da anladınız. Önce o zaman şöyle yapmak lazım. Şimdi mesafe uzun, doğru. Mesafe bence kısalacak. Doğru mudur? Yani şuraya kadar kalacak. Uzun mesafe kısalacak. Bu araç 80'le gitmeye devam edecek. 80 km hızla gitmeye devam edecek. Yavaş olan araç da 40'ta gidiyor ya. O da yön değiştirecek. Bu da bu tarafa doğru artık 40'ta gidecek. Yanlış gelmişim diyecek. 40'ta gidecek. Artık ama mesafemiz değişti. Normalde mesafe ne kadardı? 1200 kilometreydi. Doğru mu? Mesafe nasıl kısalacak? Bunlar 4 saat gitmişler. 4 saat. Şimdi bu 4 saatte ne kadar yol gider? 4 ile çarparsak ne olur burası? 320. Bu 320 kilometre yol gitti. Peki bu 4 saatte ne kadar yol gitti? 4 ile çarptım 160. 160 da bu gitti. 320 ile 160'ı toplarsam kaç yapar? 480. O zaman bizim yolumuz artık 1200'den, şuraya yazayım. 1200'den 480 kilometre daha az. Doğru mu? Şu anda yani iki araç arası mesafe ne olmuş oldu? Değişmiş oldu. Kaç burası? 720 yapar. 720 ne? Kilometre. Demek ki bizim artık mesafemiz, şuradaki mesafemiz eşittir diyeyim. 700 kaçmış? 20 kilometreymiş. Artık soru çok klasik bir neye dönmüş oldu? Yakalama sorusu olmuş oldu. Yani yol eşittir 720. Hızlarını çıkaralım. 80 eksi 40 çarpı t yaparsak sorun çözülür. 720 eşittir 40 çarpı t. Böldüm böldüm. T eşittir kaç olmuş oldu? 18. Nerede var? Bursa'da var. Yavaş olan araç, soruya dikkat edelim. Yön değiştikten kaç saat sonra demiş ya, o zaman 18 saat. Peki yavaş olan araç kaç saat sonra Yani hızlı olan araç kaç saat sonra yavaşa yetişirse cevap 22. Şimdi sorduğu şeye dikkat. Yön değiştikten kaç saat sonra 18. Ama toplam yolculuk 22 saat sürdü. Çünkü 4 saatte başlangıçta gittiler. Burayı şu anda saymıyorum yani. Tamam. Sorduğu şeye göre dikkat edin yani. Orada hata yapmayın. Birkaç da şekilli soru yapalım bu şekilde. Dairesel sorularımız da var. A'dan aynı anda şekilde gibi hareket eden iki aracın V1 hızı olan AB dikdörtgen çevresi boyunca V2 hızı olan da ACB. ACB tamam. Üçgen çevresinde hareket ederek B'den 20 km uzaktaki E noktasında yan yana geliyorlar. Bak E noktasında yan yana gelecekler. Bu bizim zamanla alakalı bir durumumuz var demektir. Yollar belli mi? Belli bak. AB 120. Şimdi bak şurası 120'ymiş. Tamam. Başka? BC 50. BC 50. Buraya 30 kalıyor o zaman. İşte burada maalesef çok üzgünüm. En geometri bilgisi devreye giriyor. Yani siz orada AC yolunu bulamazsanız soruyu çözemezsiniz. Hocam AC yolunu nasıl bulacağız? Bizim geometri Pisagor diye bir kardeşimiz var. Pisagor bağıntısı. O der ki, Robert Pisagor der ki, bizde özel bir üçgen vardır. 5, 12, 13 üçgeni vardır. Pisagor bağıntısı. 5, 12, 13 üçgeni vardır. O zaman 50, 120 ise 130 olur. Yani şuradaki mesafemiz AC'miz bizim 130 kilometre olacak. Ya bunu böyle x kareden yapacaksın ki çok zor olur burada. 5, 12, 13 bilmemiz lazım. Bilemezsek yapacak bir şey yok. Hareketi yapmayacağız. Diğer soruya geçeceksin. Soru çok. Yani başka soru yapacaksın. Yani bu soru aynı puanı getirecek. Yapacak bir şey yok. Anlaştık mı? Ufak bir geometri bilgisi isteyebiliyor nadir de olsa. Tamam. Ve şunu da yazmış. Bak, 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 bak. V1, V2 artı 10 demiş. Tamam. Onu da çözeriz yani. Ne demiş? V1 hızı ne kadardır? Buluruz. Şimdi bunlar nerede buluşuyorlar? E'de mi? Bunlar E'de buluşuyorsa araçların E'ye varış zamanları eşit. Bak şimdi. Şimdi bu araç 50 burada gidiyor. Burası da 120 idi. Ben şunu sorayım size. A'dan yola çıkan araç ne kadar yol gidecek E'ye varana kadar? 50 bir gitti mi? Gitti. 120, 170. 30 da burada 200. Toplam gitti yol 200 kilometre. O zaman 200 kilometre bölü V1 eşittir. Şunu kullanacağım. Acele etmiyorum. Tamam. Kullanacağım. Bir görün istiyorum yani. Peki şu A'dan ACB yolunu kullanan araç ne kadar yol gitti? 130 burada gitti. Doğru mu? 30 da burada gitti şurada. Ne yaptı? 150 gitmiş oldu. O da 160 pardon. 160 bölü kaç? V2. Doğru mudur? Peki siz burada ne yazabilirsiniz? V1 gördüğünüz yere V2 artı 10 yazma hakkınız var. Şu V1'i görüyorum. Ben bunun yerine kaç yazıyorum? V2 artı kaç yazıyorum? 10. Bakın 40'a bölüyorum 5. 40'a böldüm 4. İç dış yapalım. Yani 5 çarpı V2 eşittir 4 çarpı V2 artı 40. Doğru mu? Bak 5 V2 4 V2 artı 40. 4 V2 buraya eksi geçer. V2 olur eşittir 40. V2'yi bulan Müslüman V1'i de bulur. Ne? V1 sormuş değil mi? Evet, V1 hızını sormuş. V2'yi 40 bulursanız 40 artı 10'dan V1 de kaç olmuş olur? 50 kilometre hız olmuş olur.
Dediğim gibi yani ekstra bir bilgi daha istedi bizden. O da 5, 12, 13. Şimdi özel üçgenlerde 3 üçgenimiz var bizim. Yani geometride özel üçgenlerde bir konumuz var. 3 tane üçgen kullanıyoruz. 5, 12, 13, 3, 4, 5 ve katları var. Bir de 8, 15, 17 üçgeni var. Aklınızda kalır belki diye ufak bir bilgi verelim yani. Tamam. Pisagor böyle bulmuş. Evet, iki tane de şimdi de mi yanlış görmüyorsam? Evet, şey çözüp ara vereceğiz sonra. Sonra karışık soru mu çözeceğiz? Tren sorusuna geçiyoruz herhalde. Tamam. Tren sorusu çözeceğiz sonra. Ortalama hızımız var. Birkaç da karışık soru çözüp, çok karışık soru koymamışız. 4 tane de karışık soru çözüp bırakacağız konuyu. Hadi bakalım. Evet. D ve C noktalarından şimdi dairesel pistle normal pist arasındaki fark şudur. Dairesel pistte araçlar sürekli tur atarlar. Karşılaşma birden çok kez gerçekleşebilir. Tekrarlayayım. Dairesel pistte karşılaşma birden çok kez gerçekleşebilir. Normal pistte bu yok. Eğer araçlar dönüp gitmiyorsa karşılaştı giderler. O yüzden dairesel pist sorularında ikinci karşılaşma, üçüncü karşılaşma, hatta dördüncü karşılaşma gibi sorular karşımıza çıkabiliyor. Dikkatli olun. Bir okuyalım bakalım. Şekildeki çevresi 400 km olan O merkezi dairesel bir pist 4 eşit bölmeye ayrılmıştır. D ve C noktalarından hızları falan filan. Tamam, şekli anlattı bana. Gördük. Soru ne? D ve C'den hareketlerini aynı anda birbirlerine doğru hareket ettiklerinde kaç saat sonra konuşamıyorum ki? Kaç saat sonra <laughs> soru okuyamıyorum ya. Çözüyorum da okuyamıyorum. <laughs> Gerçekten okumam zayıf yani. Üçüncü kez bak sorduğu şeye dikkat bak. Ne demiş? Üçüncü kez karşılaşırlar. Şimdi ilk başta bu araçlar karşılaşacaksa önce aradaki mesafeyi bir kapatacaklar. Şu anda bu araçlar arasında ne kadar mesafe var? Şimdi bu buradan geliyor zıt yönde. Bu da buradan. Pistin tamamı ne kadardı? 400 kilometre. Şimdi 4 parça ayrılmış. O zaman burası kaç? 100 kilometre. Yani araçların birinci kez karşılaşabilmesi için önce o 100 kilometreyi kapatması lazım. 100'ü kapattı mı? Kapattı. 100'ü kapattıktan sonra artık araçlar yan yana geldiği için de artık pistin tamamına gitmemiz lazım. Yani 400 kilometre gideceğiz. Bak cümlemi tekrarlıyorum. 100'ü kapatacağız önce. Yani 100 kilometre mesafeyi kapatacağız. 100'ü kapattıktan sonra artık tekrar ediyorum. Araçlar yan yana geldiği için artık 400 kilometrelik mesafeyi kapatacağız. O yüzden birinci karşılaşma için 100 kilometreyi kapattık. Bu bir. Tek denklemde çözün bu soruları. Artı birinci karşılaşmadan sonraki her karşılaşma 400 kilometrede bir olacak. Yani artı 400 kilometre. Evet, artı bir daha 400 kilometre. Bak bu birinci karşılaşma için. Bu ikinci, bu da üçüncü karşılaşma. Anlaştık mı? Bak birinci, ikinci, üçüncü karşılaşma. Evet, eşittir diyorum. Peki hızlarını toplayacak mıyız, çıkaracak mıyız? Toplayacağız. Çünkü zıt yöndeler. Söyle 20 artı kaç? 30 çarpı kaç diyorum? T diyorum. T de bu araçta üçüncü karşılaşması olmuş olur. Anlaştık mı? Bak şu kırmızıda yazdığım 100 ilk mesafeyi kapatmak için. Sonra yazdıklarım ikinci, üçüncü. Hep bunlar 50 defa daha karşılaşsa her karşılaşmadan sonra artık mesafe 400. Bak cümleme dikkat. Artık her karşılaşmadan sonra mesafe 400 oluyor. Tamam mıdır? Dikkatli ol. Bak çok başka da bir şey yok yani. 900 yaptı burası.
Eşittir 50 çarpı T yapıyor. 50'ye bölersem de T eşittir ne yapıyor? 18 oluyor. Üçüncü kez araçlar ne zaman karşılaşacaklar? 18 saat sonra karşılaşmış olacaklar diyoruz. Tamam. Bu karşılaşma, bu da yakalama. Bir tane de yakalama sorduk. Bu da mı karşılaşma? Bu da karşılaşmaymış. Ha, burada farklı bir şey sormuşuz. Tamam. Çevresi 400 metre olan dairesel pist etrafında aynı anda ve zıt yönde A ve B tamam gitti. Hareketlerden şunu. Üçüncü, bak şurayı okuyalım beraber. Hareketlilerdenlerin üçüncü karşılaşmalarına kadar yavaş olan hareketli kaç metre yol almış olur? Şimdi soruyu sadece yorumlayın istiyor. Soruda başka bir şey yok. Ben de size burada ekstra bir soru çözeceğim. Tamam. Mesela şöyle. Burası yine 100 oldu. 100 metre. Hız da metre bölü dakika ya, kilometre değil, dikkatli olun. Şurada kilometre mi dedik biz? Ya burada kilometreymiş, hız da kilometreymiş. Dairesel pistte kolay kolay kilometre verilmez ama olsun. Verilmiş orada. Şimdi birinci karşılaşma 100 metre. 100. Doğru mu? İkincisi 400. Üçüncü bir daha 400. Eşittir. Hızlarını topluyorum. 10 artı 15 çarpı T diyorum. Şu anda ben üçüncü karşılaşmaya kadar geçen zamanı buluyorum. Devamında soruyu yorumlayacağım. Adam soruyu çözmüş. Soruyu yorumla demiş. Yorumlarız. Sol taraf yine 900 oldu. Eşittir 25 çarpı T. Şimdi 25 100 sayısı, ben öyle çözerim. 100 sayısı 25'in 4 katı. Bak 100 sayısı 25'in 4 katı. Bu 900, 9 tane 4 katı 36 gelecek. Yani bölerken de böyle sayılara biraz aşina olursanız rahat bölebilirsiniz yani. Ne yapacak? 36. Nasıl yaptım anladık mı? Bir yapan vardır şu an zaten. Hocam ne anlatıyorsun şu an? Zaten biliyor hocam. Ne anlatıyorsun be abi? Ne anlatıyorsun? Öyle bir şey vardı değil mi? Kimdi <laughs> hatırlamıyorum. T 36 çıktı. Yani 104 katı 4 kere 36 çıktı. Tamam. Hareketlilerin 3. karşılaşmalarına kadar yavaş olan hareketli kaç metre yol almıştır? Yavaş olan kim burada? Şu. Üçüncü karşılaşma kaç dakika sürüyor? 36 dakika. O zaman ne yapacağız? 36 çarpı evet 10 yaparsam cevap 360 metre olmuş olur. Tamam mıdır? İşin özü ve hikayesi bu. Ben şimdi size bir tane tren problemi değil bu. Tamam, bir tane kendim soru çözeceğim. Ücretsiz. <laughs> Normalde çözmeyecektim de dayanamadım. Şunu da hatta daire olarak ayarlayacağım. Duygulandırayım sizi. Line değil. Elips. Hani İngilizcem biraz şeydir, iyidir. O yüzden şey yapıyorum. Evet. Elips yaptık. Yok. Serkan. Elips yok. Nerede elips? Gitti. Line. Ha şurada. Line. Line değil. Line miydi bu? Line. Öyle yapayım. Line. <laughs> Dur ya. Elips yaptık tamam. Kırmızı. Şurada kırmızı olsun. Yok bu değil. İçi boş. İçi beyaz olacak. İçi beyaz. Churchill. Ne bu? Anlamadım ki. Ha, şu color, şu kırmızı olacak. Tamam şimdi oldu. Bize bir tane böyle yuvarlak. Duygulandınız mı şu an? Ben daha ne, adam daha ne yapsın yani? Şimdi line alalım. Ya bu daha kalınmış bak. Şşş. Bak bak.
Heh, şöyle yapalım. Güzel oldu. Şimdi tekrar line'a dönelim. Aynen. Böyle yapıyor. Kemal Sunal'ın vardı. Aynen. <laughs> Tamam. Şimdi bu yolu şöyle ayıralım. Dördü ayıralım. Tamam. Bence güzel oldu. Hakkımı ver, güzel oldu yani. Bir beğenmeyi hak ediyor, bir abone. Abone olmadan izleyen var ya. Bir yıl boyunca ben abone olmadım hocam diyor. Şimdi yerim dar. Bir şey diyemiyorum da yani. Ayıp. Para istemiyoruz. Pul istemiyoruz. Bir şey istemiyoruz. Yani abone ol bari kanala da kanala destek olmuş o yani. Şimdi kanalın 100 bin olması, 200, 300, 1 milyon olması bizi mutlu ediyor. Demek ki diyoruz yaptığımız iş doğru. Bir karşında bunda kötü bir şey yok ki ya. Bir tanesi de bana mesaj atmış bir abone olmadığının sebeplerini anlatıyor. Yani gerçekten artık yani gölgemizden korkuyoruz yani. Bize abone olmaya korkan yani. Neyse konuşmak istemiyorum. Tövbe bismillah. Evet, şimdi bu araç buradan buraya mesela 10 metre az önceki gibi olsun. Bölü dakika hızla gidiyor. Bu araç da buradan buraya bu sefer 8 metre bölü dakika hızla gidiyor. Şu anda yanlış yazdım. 18'de gidiyor. Tamam mıdır? Pistin tamamı da burada. Pistin çevresi de burada. 160 metre. Yani buralar 40'ar metre. 40 metre burası. Toplam pist çevresi de 160 metre. Sorum şu. İkinci kez kaç dakika sonra karşılaşırlar? Şimdi hocam bu soruyu niye yazmadınız da böyle boş çözüyorsunuz? Daha keyifli oluyor. Daha dikkat. Şu an daha dikkatli dinliyorsunuz beni. Farkında mısınız? Normal soru çözümde bu dikkat dinlemezsiniz. Gerçekten bu. İnsan psikolojisi bu. O kadar şey anlatırım. Orada bir dikkat yok. Şimdi bir tane bir şey yazıyor. Hoca ne yazıyor lan? Ne yazıyor? Böyle yapıyorsun. Vallahi böyle. Bu iş böyle. Daha heyecanlı şu an. Ne oldu belli değil. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradaki sorun şu. Şimdi klasik öğrenci şunu yapar. Ne yap hocam? Kolay hocam. Aynısı hocam. Hocam kolay hocam. Ne yapar? 40 artı 160. Doğru mu? Birinci, ikinci eşittir. Hızlarını çıkarır. 18 eksi 10 çarpı T. T eşittir kaç bulur? 25. Hüzünlü bir hikaye yani. Ne olur erken kayıttan faydalanır. Ne oldu? Okumadı ki. Ezberledi yani soru. Şimdi arkadaşlar yakalama sorusunda kimin kimi kovaladığı önemli. Burada 10 metre 18'i kovalayamaz, yakalayamaz. Yakalayacak olan kişi kim? Bu. 18 metre bunu yakalayacak burada. Dedim anladık mı? Bak 18 metre giden 10 metreye yakalar. O yüzden mesafeyi 40 değil şuradaki mesafeyi alacaksınız. Şurayı mesafe olarak alacaksınız. Buradan itibaren. Göz yanıltması var. Aldatıcı bir soru yani. O zaman ilk mesafemiz 40, 40, 3 tane 40 bak. Burası 40, 40, 40. Yani ilk mesafe 120. İkinci doğru. O yüzden hep 160. Yani 120'den sonra hep 160. Ama ilki 40 değil 120 almanız lazım. Eşittir hızlarını çıkartıyorum. 18 eksi 10 çarpı T diyorum. Ne oldu? 280 mi? Evet.
Eşittir 8 çarpı T diyorum. T eşittir 35 oluyor. 25 değil 35'miş. Demek ki bu araçtan ikinci kez karşılaşması 35 dakika sonra gerçekleşiyormuş. Anlaşıldı mı? Bak bu soruya da dikkat edin. Benden size ücretsiz bedava hizmet devam ediyor. Hizmetlerimiz devam ediyor. Evet. Burayı da bitirdik. Bir dersimiz kaldı. Onu da yapalım hareket konusu. Burada kapatalım ama Instagram'da falan da kapatamayız. Soru çözümleri yapacağız. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Benimle kalın. Görüşmek üzere. Birazdan geliyorum. Hoşça kalın.